Burada herkes için özel bir şey var. Time Güzel Sanatlar.
Merhabalar. Time Güzel Sanatlar'ın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz özgürlük. Özgürlükle ilgili size iki tane kısacık öykü. Bu öykülere e, yönelik sorular soracağım. O soruları sevdiklerinizle, ailenizle, çocuklarınızla tartışabilir, farklı fikir alışverişleri de bulunabilirsiniz. E, düşüncelerinizi değiştirebilirsiniz farklı fikirler gelince. E, güzel böyle bir tatlı bir tartışma ortamı oluşturabilirsiniz. Anlatacağım hikayeler çocuklara yönelik ama sadece çocuklara yönelik diye düşünmeyin. Yetişkinler olarak da e, bir kendi aralarınızda e, bu hikayelerden yola çıkarak e, fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Kitap ve film önerilerim de olacak. O zaman sizlere daha fazla bekletmeden kısacık olan ilk hikayemi sizlere anlatmak istiyorum. Ee, ev faresi ile şehir faresi. Bugün anlatacağım hikayem. Bakalım özgürlükle ilgili bu hikayeyi anlattıktan sonra soracağım sorularla ilgili düşünceleriniz ne? Bize düşüncelerinizi paylaşmak istiyorsanız, bize göndermek istiyorsanız Time Güzel Sanatlar'ın Instagram hesabından bizlere mesaj atabilirsiniz. Biz de oradan sizin fikirlerinizi, düşüncelerinizi okumuş, öğrenmiş oluruz. Belki farklı fikirler gelebilir. Bu da güzel olur. İlk hikayem tarla faresi ile şehir faresi. Bir tarla faresi bir ev faresiyle ahbap olmuş. Bir gün onu yemeğe çağırmış. Ev faresi gelmiş, bakmış ama aa, otla buğdaydan başka yiyecek yok. Hoşlanmamış. Tarla faresine demiş ki ev faresi: dostum, bu senin yaşamına karınca gibi yaşamak derler. Bense önümdeki önümde, ardımdaki ardımda, bolluk bereket içinde yaşarım. Sen benimle gel, bizim evdekileri paylaşır, ikimiz de geçinir gideriz. İkisi de hemen kalkıp yola düzülmüşler. Başlamışlar ev faresinin evine gitmeye. Ev faresi arkadaşına sebzeler çıkarmış, buğday çıkarmış, peynir, bal, yemiş çıkarmış. Tarla faresinin tabii ağzı kulaklarına varmış. Ben ne ettim de bugüne kadar tarlalarda kaldım diyerek dövünmüş. Tam yemeğe oturacakları sırada <gasps> bir adam gelmiş kapıyı açmış. İki fare gürültüden korkup her biri bir deliğe girmiş. Gürültü deyince de çıkmışlar. İncirden tadacaklarmış gürültü geçtikten sonra. Tam ağızlarını alacakken odaya başka birisi girmiş ve tekrar deliklere kaçmışlar. Bunun üzerine tarla faresi karnının açlığını unutup arkadaşına, dostum bana izin ver. Sen doyasıya yiyip içiyorsun. Can besliyorsun ama türlü tehlikeler, türlü korkular geçiriyorsun. Ben gene gidip buğdayımla arpamı yiyeyim, yoksul yemeğidir. Ama ne de olsa gönül rahatlığıyla yenir.
Tüm korkular çekerek tatlılar, börekler yemektense bir lokma ekmeği yemek yeğdir. Bu masal onu söylüyor diyor Aisopos. Aisopos'un bu e, Masallar adlı bir kitabından Nurullah Ataç çevirisi e, Dünya Klasikleri Cumhuriyet Yayınlarından çıkmış sanırım. Burada bir altyazı var. Dünya Klasikleri içinde. Size bu okuduğum hikayeye yönelik şimdi bir e, soru yönelteceğim. Sizce bu hikayeyi düşündüğünüzde özgürlük nedir? Ee, bir yanda tarla faresi var, bir yanda şehir faresi var. İkisinin de farklı artıları, farklı eksileri var ama sizce hangisi daha özgürdür? Ee, insan özgür müdür? Çocuk özgür müdür? Ee, özgür olmak hissedilir mi? Ya da özgürlük sınırlı mıdır? Ya da sınırsız mıdır? Bunlar benim bu hikayeye yönelik hazırladığım sorulardı. Siz de hem bu sorulara hem kendi belirleyeceğiniz sorulara e, yanıtlar arayabilirsiniz. Bu soruları sevdiklerinizle tartışabilirsiniz. İkinci hikayem bundan daha da kısa bir hikaye. Onu da hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Bir adam düşünün. Uyurken dört duvarı kapalı bir yere götürülmüş. Uyandığında bu dört duvarın içinde istediği her şeyin olduğunu görmüş. Kitaplar, televizyon, mutfak, rahat bir yatak, müzikler ve çok daha fazlası. Hatta dört duvarı çok sevdiğini ve onu seven başka bir kişiyle daha paylaşıyormuş. İkisi de aynı şeyleri seviyormuş ve aynı şeyleri yapmaktan, sohbet etmekten de büyük bir keyif alıyorlarmış. Ne var ki? Adam dört duvardan çıkmak isterse çıkamaz. Hiçbir yere gidemezmiş. Böyle bir seçeneği yokmuş çünkü. Ama içerideki o dört duvarın içindeki bu adam zaten dışarıya çıkmak istemiyormuş. Çünkü orada çok mutluymuş. Yani dört duvarda bir adam var. Orada olmaktan çok mutlu. Hiçbir yere gitmek istemiyor. Zaten istese de gidemez. Bu metinden yola çıkarak size şunu soruyorum. Bu adam özgür müdür, değil midir? Ee, neye göre özgürdür? Sizce neye göre özgür değildir? Ee, biz özgür müyüz? Şu anda mesela karantina sürecindeyiz. Buna göre değerlendirebilirsiniz. Karantina sürecindeyiz. Evlerimizden çıkamıyoruz. Ee, zor zamanlar geçiriyoruz. Tabii ki de geçecek. Hani bu kalıcı bir süre değil ama şu anki sürece göre düşünürsek biz özgür müyüz? Değil miyiz? Ee, sadece insanlar istediklerini yaptığı zaman mı özgür olur? Her istediğimizi yapmak bizi özgür kılar mı? Bu soruların cevaplarını e, birlikte sevdiklerinizle konuşup tartışabilirsiniz. Bu sorulara yönelik farklı sorular hikayeden yola çıkarak siz sorabilirsiniz. Zaten o tartışma sırasında farklı sorular aklınıza mutlaka gelecektir. Ee, oradan da farklı bakış açıları kazanabilirsiniz. Özellikle çocuklar için son derece faydalı etkinlikler bu etkinlikler. Şimdi sizlere Ee, kitap önerilerim var. Kitap önerilerimde ilk kitabım Nerede Bu Fil kitabı. Bu kitap bir fil, bir papağan ve bir yılandan, e, yılanın e, bir hikayesini anlatıyor. Fakat hikaye tamamen görseller üzerinden anlatılıyor. Yani sessiz bir kitap. Nerede Bu Fil kitabı? E, Baro tarafından çizilmiş. Baro beş yıl önce Brezilya'yı ziyaret ettiğinde Amazon ormanlarının bir bölümünün soya fasulyesi yetiştirmek için yakıldığını görmüş ve bundan çok etkilenmiş. Sonra devamlı bununla ilgili bir çalışma yapmak istediği için hep bir ilham aramış. Edinburgh Kitap Festivali'nde o ilham gelmiş ve o da bu kitabı e, dünya için çizmiş. Çok güzel bir kitap. Yani görselleri e, muhteşem. Size bu haftaki önerim olsun. Red House Kids yayınlarından çıktı bu arada. Onu da söyleyeyim. Çevreci kitaplar. Bu kitap üzerinden doğa ve çevre sevgisi konusunu konuşabilirsiniz. Özgürlük konusunu konuşabilirsiniz. Nasıl konuşacağınızı birazdan açıklayacağım. E, hayvan haklarını konuşabilirsiniz. Hayvanları konuşabilirsiniz. Çevreyi, şehirleşmeyi konuşabilirsiniz. Aslında bir kitap e, hiçbir zaman tek bir konuya yönelik değildir. Evet, ben bunu bugün özgürlük konusu için sundum ama birçok konuya daha değinir, dokunur e, çocuk kitapları özellikle. Bu kitabın içinde büyük bir ormanda yaşayan fil, papağan ve yılan e, zaman içerisinde e, ağaçlarının kesilmesiyle ormanlarının azaldığını fark ediyorlar ve her geçen gün onların özgürce yaşadıkları yaşam alanı daralıyor. Gitgide kocaman ormandan küçüle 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 küçüle, çünkü in, e, insanlar devamlı ağaçları kesiyorlar ve kestikleri yerlere kocaman apartmanlar, evler, yollar yapıyorlar ve artık o büsbüyük, rengarenk ağaçların olduğu, muhteşem canlıların yaşadığı o kocaman orman e, küçülüp yerini şehre bırakıyor. Artık orası bir şehir oluyor. Ve o kocaman ormandan geriye en sonunda sadece bir tane ağaç kalıyor. O bir ağacın arkasına saklanan papağan, fil ve yılanı tabii ki de insanlar fark ediyor ve hemen bir kafese hapsediyorlar. Yani oraya da e, hayvanat bahçesi adı veriyorlar. E, sizce devamı güzel bitiyor. E, onu söyleyeyim. Hadi spoiler vermiş olayım ama e, tabii ki de anlatmadığım kısımlar da var. O anlatmadığım kısımları mutlaka kitaba edinin. Çok güzel bir kitap. Bu kitabı edinip e, şey yapabilirsiniz. O anlatmadığım kısımları da oradan e, resimlerine bakarak yorumlayabilirsiniz. E, şunu soruyorum. Hayvanları kafese hapsettiğimiz zaman e, kim özgür? İnsan sonradan geldiği bir ormanı, ağaçları kestikten sonra kendi, ben özgürüm, buraya şehir kuracağım deyip oraya şehir kurduğu zaman e, kendi iradesiyle özgürce bir şey yapıyor ama kendi özgürlüğümüz başka canlıların özgürlüğünü e, etkilediğinde hala özgürlükten bahsedebilir miyiz? Burada kim özgürdür? İnsan mı? Hayvan mı? Kimin özgürlüğü kısıtlıdır?
Ee, bizler daha iyi düşünebilen, e, konuşabilen, daha e, farklı hareket edebilen canlılarız ama bu güce sahip olduğumuz zaman her şeyi yapma hakkımız aslında var mı yok mu? Bunu çok güzel anlatıyor Nerede Bu Fil kitabı. Lütfen, lütfen bu kitabı mutlaka edinin. Ee, içi e, görselleri o kadar nitelikli görseller barındırıyor ki çocuklarınızla e, uzun uzun sohbet edebileceğiniz kitaplar arasında. Gelelim film önerilerine. Yetişkinler, sizlere bir film önerim var. Çocuklar için e, bu film önerilerini hazırlarken aklıma geldi dedim, not edeyim, onu da unutmadan sizlere önereyim. İzlemeyenler varsa Into the Wild filmini mutlaka izleyin, yetişkinlere önerim. Aklıma bir kitap daha geldi. Keşke buraya hazırlasaydım, onu unutmuşum ama e, özgürlük konusu deyince şu an aklıma geldi. Hemen paylaşmak istiyorum. Samet Behrengi'nin Küçük Karabalık kitabı. E, Küçük Karabalık kitabı tamamen e, Küçük Karabalık adındaki balığın dereden çıkıp işte denizlere, okyanuslara özgürce dolaşmak istemesi, keşfetmek istemesi, merak etmesi üzerine muhteşem bir kitap. Her evin kitaplığında bence kesinlikle bulunması gereken bir kitap. Çocuklar için değil, ben o kitabın her zaman yediden yetmişe herkes için olduğunu düşünüyorum. Çünkü içinde çok güzel e, anlamlar barındırıyor. E, İranlı yazar Samet Behrengi tarafından yazılmıştı. E, kitap, onu da size böyle bir bonus kitap önerisi olsun, sizlere önereyim. Gelelim çocuklar için film önerilerine. İlk filmim Kayıp Balık Nemo filmi. Birkaç tane film var ama e, ben ilk e, filmi olan iki bin üç yapımı Kayıp Balık Nemo filmini çok seviyorum. Bu e, filmi sevmemin tabii ki de bence e, en önemli özelliği şu. Ben Küçük Karabalık kitabını da çok sevdiğim için bunu e, yıllarca sahneledim. E, oynamışlığım da vardı oyunda, yönetmen yardımcılığını da yapmıştım. Kitabını zaten okumuştum. Hani benim için çok e, farklı, çok özel bir kitaptır Küçük Karabalık. Oradan esinlenerek yapılan bir film olduğu için beni her zaman e, çok etkilemiştir Kayıp Balık Nemo. Çünkü Kayıp Balık Nemo aslında hayallerinin peşinden gidiyor. Kendi kararlarını e, vermeye çalışıyor. Aa, aklıma bir şey geldi, size hemen söyleyeyim. Kendi kararlarını vermek özgürlük müdür? İnsan kendi kararını verdiği zaman kendini özgür hisseder mi? E, verdiğimiz kararların arkasında durmak, e, bir yola koyulmak, e, özgür olduğumuzu gösterir mi? Bunu da izlediğiniz film üzerinden e, Kayıp Balık Nemo filmini tekrar izlerseniz oradan da bu sorulara yanıt arayabilirsiniz. Kayıp Balık Nemo filmi beş yaş ve üzeri tüm izleyiciler için uygundur. Buradan da size bu ilk film önerim olsun. İkinci film önerim de Ters Yüz. Bu filmi, ay bayıldığım bir film. İzlemeyenler varsa izleyin. yedi yaş ve üzeri izleyenler için uygun. iki bin on beş yapımı Ters Yüz filmi. Ben Pixar'ın e, animasyonlarını çok seviyorum. Çünkü müthiş filmler yapıyor Pixar. E, yeni bir Pixar yapımı. Harika bir film. Ters Yüz'de de neden bunu özgürlük için Önerdiğime gelince e, filmde izlemeyenler için şöyle kısaca konusundan bahsedeyim. Kafamızın içinde küçük canlıların yaşadığını ve duygularımızı aslında kontrol ettiklerini e, düşüncesiyle hazırlanmış bir film. İşte neşeli, beynimin içinde küçük canlılar var. Neşeli davranmam, işte üzülmem, kızmam, korkmam gibi hani duygularımı aslında onlar kontrol ediyormuş gibi. E, o zaman ben kendi kararlarımı verirken e, özgür müyüm değil miyim aslında bu film üzerinden sorgulayabiliriz. E, bir karar verirken ya da bir duygumu yaşarken şu anda mesela kendimi iyi hissediyorum. Aslında e, o film, tabii ki de bu bir film, hani e, gerçekliği değilliği onu ayrıca tartışabilirsiniz ama hani bir karar verirken aslında bu kararı ben kendim mi veriyorum yoksa başka bir şey mi bana bu kararı verdiriyor? Ya da işte şu an kendimi çok mutlu hissediyorum. Eee mutlu hissetmemin nedeni ne? İşte aslında kafamın içinde başka şeyler mi var falan diye. E, kendi aslında birazcık özgür iradeye giriyor bu önerdiğim film ama özgürlük konusunda böyle çok daha sadeleşmiş ve basitleşmiş halde e, hem izleyip hem çocuklarınızla tartışabilirsiniz. Ters Yüz filmi bu anlamda harika bir film. E, bu haftalık benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özgürlükle ilgili hatta size bir tane etkinlik e, önereyim. Bize onun fotoğraflarını çekip e, Time Güzel Sanatlar'ın Instagram hesabından gönderebilirsiniz. Karantina bittikten sonra e, ilk nereye gitmek istiyorsanız bize onun resmini yapıp gönderin. E, bakalım nerelere gitmek istiyorsunuz, e, nereleri görmek istiyorsunuz? Parklara mı e, yoksa işte okula mı gitmek istiyorsunuz, arkadaşlarınızla parti mi vermek istiyorsunuz? Nereye gitmek istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız bize onun resmini yapıp e, Time Güzel Sanatlar Instagram hesabından fotoğrafları gönderebilirsiniz. Biz de onları e, Instagram hesabımız üzerinden yayınlayabiliriz. Şimdiden hepinize e, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize. Hoşça kalın.
Burada herkes için özel bir şey var. Time Güzel Sanatlar.